Hepiniz şu soruyu sorduğunu biliyorum. Bu deprem doğal mı? Yoksa birileri bir şey mi yapıyor? İki gün boyunca sizler için öyle bir görüşmeler ve araştırmalar yaptım ki konuştuğum kişilerin ismini buradan versem emin olun şaşırırsınız. Bana öyle şeyler anlattılar ki bazı durumları bilmeme rağmen ben de şaşırdım. Özellikle şu anda hali hazırda görevde profesör olan bu konunun uzmanı bir kişiyle görüşme yaptım ve şunu dedim. Değerli hocam, bana anlatın ki ben de bunu izleyen arkadaşlarımıza detayıyla anlatayım dedim. Bu bilim adamına bu konu hakkında bu kadar güveniyorum ki ne derse doğrudur. Emin olabilirsiniz. Sizleri bugüne kadar yanıltıcı en ufak bir video yapmadım. Yine emin olun ki iki gün boyunca teknik, bilimsel ve tarihi geçmişiyle HAARP konusunu kendisine sordum. Değerli izleyenler, bu yakın dostumun bana anlattığı şu. Bana şunu dedi. Bu konu hakkında senin de bilgin var. Sen de fiziki ve elektromanyetik dalgaların nasıl çalıştığını, iyonosferin nasıl kullanıldığını az çok biliyorsundur. Konuyu uzatacak bir şey yok. Sosyal medyada bazı kişilerin kendine prim yapması için kitap satması ve bundan gelir elde edebilmesi için bu konuyu evirip çevirip şişirmeleri ne bilime ne insanlığa yakışır. İyonosfer ve elektromanyetik dalgaların kırılmak üzere olan bir kütleye etki edip etmeyeceğini sadece bir yıl elektromanyetik ve tektonik eğitimi olan bir kişi bilebilir. Ben de şunu sordum. Peki hocam, kısa ve net, böyle bir şey olabilir mi, olamaz mı? O da bana cevaben şunu dedi. Malum Amerikan gemisi buraya geldi. Ondan önce de elçilikler kapatıldı. Ardından kağıthane olayı ve hemen ardından büyük bir olay gerçekleşti. Elbette bunların hiçbiri tesadüf değil dedi. Ama biri çıkar da bunu bazı devletlere yok iyonosfere bilmem ne göndererek, yok elektromanyetik dalgalar yayarak bu iş oldu derse onun alnını karışlar. Demek ki o kişi ne jeolojiden, ne yer biliminden, ne de en ufak bir bilimden haberi bile yok demektir. Sana şu kadarını söyleyeyim. Denemesi bedava. Sizlere bu kişilerin söylediği Alaska'da büyük antenler var, gemilerle geziyorlar, bunlarla yapıyorlar diyenlere şunu diyeceksiniz. İspatla kardeşim. Küçücük bir ispat göster. Sadece laf söylüyorsun. HAARP diyorsun, geçiyorsun. Televizyon televizyon gezip bunu ortaya atıyorsunuz. Peki ortaya atarken herhangi bir deliliniz var mı? Ya da siz bu işin uzmanı mısınız? Elbette ki hayır. Peki bu söylenti kime yarar? Elbette kime yaradığı belli. İlk başta Amerika'ya yarar ve kafalarda şu algı oluşur. Amerika öyle bir güç ki kıtaları bile yerinden oynatır. Herkes ona biat etmek zorundadır. Bu ilk başta dini inancı İslam olan, yani Müslüman bir insanla tamamen zıt düşen bir olay. Her şeyden önce Allah'a şirk koşmaktır. Böyle büyük bir güç Allah'ta yok. Amerika'da var. Gerçekten aklım duruyor. Hatta bu iddianın devamında Bu silah sadece sallantı değil, iklimleri bile değiştirebiliyor demelerini görünce hepten aklımı kaybedecek gibi oluyorum. Hiç kimsenin ve hiçbir devletin böyle bir kudreti yok. Bunu herkes kafasına soksun. Ne fiziken, ne mantıken, ne de tabiat olarak böyle bir şey mümkün dahi değildir. Ve cümlenin sonunda arkadaşım şunu söyledi. Bak kardeşim, o bahsi geçen Alaska'daki antenleri, o bahsi geçen gemileri hepsini üst üste koyun. Hepsini bir araya toplayın. Onların o meşhur anten direklerin hepsini benim yere koyacağım bir tane pirinç tanesi, bak bir tane, iki tane demiyorum. Bir tane pirinç tanesine o antenleri, o geminin gönderdiği elektromanyetik dalgaları, artık aklınıza ne geliyorsa hepsini o pirinç tanesine odaklasın. Eğer o bir tane pirinç tanesini bir mikron hareket ettirebilirse ben elimdeki diplomayı şimdi yırtarak atacağım. Böyle bir şey yok kardeşim. Bunu kim ortaya attı? Birileri kendine rant sağlayacak ve aba altından Amerika'ya resmen destek verecek şekilde.